Davul çalmaya ilk başladığınızda bir hareketi düzgün ve hızlı çalabilmeniz için o hareketi günlerce, belki haftalarca aşırı yavaş bir şekilde çalışmanız gerekir. Eğer hızlanmak için acele ederseniz tekniğiniz hiçbir zaman oturmaz ve doğru sesi çıkaramazsınız. Ama genel olarak insanlar yeni bir şeye başladığında kendisini hemen o işin en iyisiyle kıyaslar. Hatta kısa bir süre içinde en iyisi olacağını hayal eder ve maalesef bu hayal gerçekleşmez. Sonra büyük bir umutsuzlukla bir hobini, işini, hayalini daha yarım bırakmış olursun.
Bak onlar başa inandılar, başardılar. Demek ki sen de yaparsan başarabilirsin denir. Bu tamamen yanlış bir düşünce şekli.
Denizli'de yaşarken tekvando eğitmenliği yaptığım bir dönem vardı. Kursa yeni başlayan çocukların ilk sorusu her zaman "Hocam ne zaman dövüşeceğiz?" olurdu. Hayır arkadaşlar, dövüşmek için önce uzun bir süre tekme atmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu istemsizce yapılan aceleciliğin sebebinin bir gün öleceğimizi bilmemizden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani hemen zengin olayım, işimde en iyisi olayım, hayatımın aşkını bulayım, istediğim her şey hemen olmalı. Çünkü bir gün öleceğim ve öldüğümde arkamda yarım kalmış bir hayat bırakmak istemem.
Öldüm ben şimdi. Ya bu kadar işin gücün arasında sırası mıydı ya şimdi bu?
İşte bu yarım kalma korkusu beraberinde geç kalmışlık hissini getiriyor. Şu an nerede değilsem orada olmalıymışım gibi hissediyorum. Arkadaşlarımla dışarı çıktığımda evde olup kitap okumam gerektiğini düşünüyorum. Kitap okurken ofise gidip kurgu yapmam, kurgu yaparken yeni bir içerik yazmam, yeni bir içerik yazarken arkadaşlarımla sosyalleşmem gerekiyormuş gibi geliyor. Ve sonuç olarak ne yapıyorum biliyor musunuz? İnsan ömrü uzadı, zaman hızlandı ve internet sayesinde dünyanın dört bir yanına sanal da olsa erişim kolaylaştı. Yani yeni kuşak diyebileceğimiz bizler çok şey görmeye ve yaşamaya başladık. Bir sürü YouTuber çok genç yaşında fazlaca zengin oldu ve sanıyorum birçoğunun hayattan arzu edebileceği hiçbir şey kalmadı. Peki hayatı bu kadar hızlı tüketmek biz gençleri hiçbir şeye heyecanlanmayan ve hayatının sonlanmasını bekleyen birer robota mı dönüştürdü?
Çünkü acıktığın zaman hemen şeyine gidiyorsun, ısmarlıyorsun ya, tatmin oluyorsun ya, anında tatmin olmaya öyle alışılmış ki.
Buradaki Z kuşağı çok mutsuz şu anda mesela. Bakıyorum hep.
İşte niye mutsuz? Düşünün. Bu yüzden mutsuz. Eğer her şeye potansiyel olarak izin varsa, pardon ya, sizi ne heyecanlandırsın?
Öyle mi diyorsun?
Bu sorunun cevabını bulmak için aklıma çok güzel bir deney geldi. Hocam 6 ay sonra öleceksiniz, ne yaparsınız?
Ölmeyeyim ben. Ha? Nereye tutunsam ölmem adlı.
6 ay sonra öleceksin.
Hı hı. Süper. Birazcık daha hızlandırma ihtimalimiz var mı? Yani 6 ay.
Mesela 18. 19. yüzyılda yazılan romanlara baktığımızda karakterlerin uzun yürüyüşlere çıktığını görüyoruz. Nostalji yapmayı hiç sevmem fakat bazen zamanın daha yavaş aktığı bir çağda yaşamış olmayı diliyorum. Çünkü içinde bulunduğumuz bu hız bende büyük bir ölüm anksiyetesi yarattı. Örneğin geçen sene yaz başında bir deri ceket almıştım. Evet, deri ceketi yazın aldım çünkü ceketler yazın inanılmaz indirimde oluyor. Neyse, ceket alırken aklıma gelen tek şey ya kış gelmeden ölürsem ve ceketi giyemezsem oldu. Buna benzer bir şekilde ne zaman bir yere davet edilsem ya da sevdiğim bir insanla plan yapsam aklımdan sadece acaba buluşma vakti gelmeden ölür müyüm gibi düşünceler geçiyor. 15 yaşından beri psikologlara ve psikiyatrlara gidiyorum ve hepsine bu kaygılarımdan bahsettiğimde bana tek bir cevap veriyorlar. Hayır Duygu, ölmezsin. Sonra çok küçük bir es veriyorlar ve şunu söylüyorlar.
Muhtemelen. Daha izlenecek tonlarca film, okunacak kitaplar, öğrenilecek şeyler varken bir muhtemelen kelimesine ve beynimi hiç sorun yokmuş gibi kandırarak kaygılanmasına engel olan haplara güvenerek yaşıyorum. Tabii bu kadar ölüm hakkında düşünmemin sebebi evimin mezarlığa bakması da olabilir. Bilemiyorum. Bir insanın kafasından bu kadar ölüm düşüncesi geçince yapmak istemediği işlere karşı daha acımasız olabiliyor. Normalde 15 dakikada bitirebileceğim işleri haftalarca sündürerek gözümde büyütüyorum. Hayat sevmediğimiz işlerde çalışacak, istemediğimiz insanlarla görüşecek ya da kıyafetlerimizi biriktirmeden düzenli yıkayacağımız kadar uzun değil. Yine de bu kıyafet yığınını artık kirli sepetine götürsem iyi olacak.
Onları kirli sepetine mi götürüyorsun?
Evet abi.
Kirli sepeti dolu yalnız.
Ne yapayım o zaman bunları? Nietzsche bir yazısında karanlığa uzun süre bakarsan karanlıkta sana bakmaya başlar demişti. Tam olarak hangi yazısıydı hatırlamıyorum. Hemen bakalım. Bu cümleyi çok uzun zamandır bağlamı dışında düşünüyorum. Hayatımın her döneminde anlamı da benimle birlikte değişti. Ama ne zaman beni aşağı çeken şeyler düşünmeye başlasam aklıma gelir ve uzun süre karanlığa bakmamaya çalışırım. Şimdi kapatmam gerekiyor. Beraber müzik yaptım. Çok sevgili arkadaşım Olcan bana bir gitar riffi attı. Biraz onu dinleyip üstüne söz yazmaya çalışacağım. Bakarsınız belki de ileride dinleyeceğimiz bir şarkıya dönüşür bu. Ya. 2022. Kaç anım kaldı geride? Yanlış söyledim ey. Kapatmadan önce bu yeni metin belgesine bir isim koymalıyım. Bölümün adı Muhtemelen Ölmezsin olsun. Görüşürüz.